Paletleri getirdim. Yalıtım malzemesini buraya getirdim. Etlerimizi getirdim. Burada iki tane köpek görmüştük daha önceden. Yan taraflarını kapattım taşlarla, iyice sağlamlaştırdım. Şimdi içindeki tahtaları sökeceğim. İçindeki tahtaları sökerken de yavaş yavaş dış kalan taraflarına tahtaları çakacağım. Daha sonrasında da zaten sona gelmiş olacak. Çadırımızın ikinci bölümündeyiz. İlk gün geldiğimde yetiştirememiştim. İkinci gün geldiğimde ise çadırın eksik parçaları vardı. Üzerine kaplamak için muşamba getirdim. Bir de kapı yapabilmek için, güzel bir şekilde kapı yapabilmek için palet getirdim. Şimdi onları da koyduktan sonra evin etrafı kapanmış olacak. Hava zaten soğuk. Onun için de bir ateş yakmaya karar verdim. Ateş şu an yanıyor. Et getirdiğim halde onu yakmak zorunda kaldım. Çünkü burada daha önceden köpekler görmüştüm. Şimdi yoklar. Biraz da mangal havası veren bir kokusu var zaten o naylonun. O yüzden yaktım. Yuvanın girişi bu şekilde. Biraz küçük oldu ama buradan da rüzgar almaması için etrafını taşlarla kapatacağız.
Şunları da tahtaların altına vereceğim. Böylelikle tahtalar ıslanmayacak. Yani daha fazla dayanabilecek. Zaten yere çakma işlemi yapmadım. Etrafına yine taş dizeceğim. Üzerlerine şuradaki odunları koyacağım. Biraz daha güzel bir hava verecek. İnşallah tabii ki. Şu dalları da üstlerine koyacağım şimdi. Rüzgardan uçmasın. Yani rüzgar çatıdan havalanmasın. Köpekler akşam yatarken onlar rahatsız edebilir. Bu yüzden çatıya koyacağız.
X gon' give it to you. Fuck for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. It's a non-stop.
Elimden kaydı. Şöyle de koyamasaydım zaten yakardım ben. Şöyle. Birazdan etrafını gezdireceğim tabii ki. Şöyle göstereyim. Buradan gelen rüzgar taşların üzerinden yukarıya doğru eğim alarak hızını kaybedecek. Yani kinetik enerjisini kaybedecek. Bu sayede içeriye pek fazla rüzgar girmeyecek. Yuvanın ağzını pek fazla geniş tutmak istemedim. Köpekler zaten rahat girebilir ama soğuk zamanlarda rüzgar olabilirdi.
Şu taşlar şöyle göstereyim. Bunlar kolay kolay zaten buradan düşmeyecek şekilde ben ayarladım. Yani düşmeyecek şekilde aralarında boşluk olmayacak şekilde oynarsa bir şu odunlar oynar. Odunlar da zaten pek önemli değil. Köpeklerin odunları da var artık. Odun da yakabilirler artık. Şu an köpekleri ve yavrularını göremiyorum ama şu taraftan sesleri geliyor. Yani şu taraftan bir yerden sesleri geliyordu. Onlar şu arazide ben sürekli görüyorum. Yani sürekli dediğim, geldiğim iki seferde gördüm o arazide. Bu taraflara bir yerlere kaçtılar. Daha sonrasında göremedim. Yani et falan atmaya çalıştım ama yiyorlar da. Yani şuraya bıraktığım o gün kemikler vardı, onları yemişler. Hatta bir tanesi şurada duruyor. Kemikleri yediler, buraya alıştılar. Şimdi buradan içerideki etleri de yerlerse, içerideki tavuk etlerini de yerlerse büyük ihtimal buraya da iyice alışacaklar. Yuvayı ilk baştan biraz daha buranın havasını kırmaya çalıştım. Yani şurayı en azından sıcak tutmaya çalıştım. Köpekler geldiğinde en azından burası sıcakmış deyip ilk seferde buraya gelecekler. Yani burada durabilirler. Burada bekleyebilirler. Onun haricinde yapmak istediğimiz bir şey yok. Evet, gördüğünüz gibi elim çamur. Elim yüzüm inşallah. Ya üzerim bugün pek fazla çamur etmemeye çalıştım. Çünkü uzun yola gideceğim. Çatının üzerine şu odunları koymamdaki sebep, bir de bunu da söyleyeyim. Çatının üzerine bu odunları koymamdaki sebep, eğer burada yağmur birikirse içeriye damlamadan odunlar bu yağmurları çekecekler. Buraya yağmur suyu birikirse bu odunlar yağmur sularını çekecek. Yani çatının üzeri biraz daha kuru bir şekilde kalacak. Gördüğünüz gibi sapasağlam oldu. Hiç hareket bile etmiyor. İçerisini de göstereyim. İçerisinin toprağı gözüküyordur inşallah. Yani ikinci gün gelmemin bir iyi tarafı daha oldu. Toprağın hala kuru olduğunu gördüm. Toprağın kuru olması da beni tabii ki sevindirdi. Yani çatı işe yaramış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Şunları koyayım. Dostlar, kendinize iyi bakın.